Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Emsile kitabı ders okumaları derslerinden bir başka dersle bir aradayız. Bu dersimizde bu dersimizde ismi mensub ve mübalağa ismi failin emsile-i mutaridelerini işleyeceğiz. İsmi mensup Arapçada bir yere, bir kabileye, bir dine, bir mesleğe, bir varlığa veya bir işle ilgili ona nispeti ve aidiyeti bildiren, ifade eden isimlere ismi mensup denilir. İsmi mensup kendisine nispet edilen ismin sonuna şeddeli bir ya harfi nispet yası ilave edilir. Şeddeli ya harfinden önceki harf ise esreli yapılarak ismi mensup elde edilir. Mübalağa ismi fail ise fail, fiili işleyen şahıs bir fiili, bir eylemi çok defa yapıyorsa ve bunda abartı varsa o zaman mübalağa ismi fail diye adlandırılır. Mübalağa ismi fail vezinleri çoktur. Nasarun, faalun vezni de onlardan bir tanesidir. Şimdi ismi mensup ve mübalağa ismi failin çekimlerine, emsile-i muttaridelerine geçelim. El emsiletul muttaridetu tarzları, şekilleri aynı olan örnekler, misaller min ismil mensup, ismi mensupten. Nasriyun ismi mensup, müfret tektir, müzekker erkektir, erildir. Manası nasriyun kelimesinin Osmanlıca anlamı şudur: yardım etmeye mensup bir er, yani yardım etmeye nispet edilen bir şahıs, bir erkek. Nasriyani ismi mensup tesniye iki kişi ifade eder. Müzekker erkektir. Manası yardım etmeye mensup iki erler. Yani yardım etme eylemine nispet edilen iki eril, iki erkek. Nasriyune ismi mensup cem'i müzekker, cemi üç ve üçten daha fazla çoğulu ifade eder. Müzekker erkektir, erildir. Manası Nasriyune fiilinin Osmanlıca anlamı şudur. Yani yardım etme eylemine nispet edilen üç ve üçten daha fazla erkek, eril.
Nasriyetun ismi mensup, müfret tektir, müennes bayandır, kadındır. Manası nasriyetun kelimesini Osmanlı canlanmışıdır. Yardım etmeye mensup bir avret, yani yardım etme eylemine nispet edilen bir kadın, bir bayan. Nasriyetani ismi mensup tesniye iki kişi ifade eder, ikildir. Müennes bayandır, kadındır. Manası yardım etmeye mensup iki avretler, yani yardım etme eylemine nispet edilen iki kadın, iki bayan. Nasriyatun ismi mensup cem'i müennes, üç veya üçten daha fazla çoğulu ifade eder. Müennes kadındır, bayandır. Manası nasriyatun kelimesinin Osmanlıca anlamışıdır. Yardım etmeye mensup cem'i avretler, yani yardım etme eylemine nispet edilen cem'i kadınlar, cem'i bayanlar. El ensiletül muttaridetu tarzları, şekilleri aynı olan örnekler, misaller min mübalağati ismil fail, mübalağa ismi failden. Nassarun mübalağa ismi fail, müfretektir, müzekker erkektir, erildir. Manası mübalağa ile yardım edici bir er, yani bir erilin, bir erkeğin mübalağa ile, abartılı ile yardım ettiğini ifade eder. Nassarani mübalağa ismi fail, tesniye ikildir, müzekker erkektir. Manası Nassarani kelimesini Osmanlıca anlamışıdır. Mübalağa ile yardım edici iki erler, yani iki erkek kişinin yaptıkları eylemde abartılı olduklarını ifade eder. Nassarune mübalağa ismi fail, cem' üç ve daha fazla kişi ifade eder. Müzekker erkektir, erildir. Manası mübalağa ile yardım edici cem'i erler. Yani üç ve üçten daha fazla eril kişinin mübalağa ile abartılı bir şekilde yardım ettiklerini ifade eder. Nasaratun mübalağa ismi fail, müfretektir, müennes kadındır, bayandır. Manası nasaratun kelimesini Osmanlıca anlamışıdır. Mübalağa ile yardım edici bir avret. Yani bir bayanın, bir kadının yardım eylemini gerçekleştirirken abartılı bir şekilde yardım ettiğini ifade eder. Nasaratani mübalağa ismi fail tesniye ikildir, müennes kadındır, bayandır. Manası nasaratani kelimesini Osmanlıca anlamışıdır. Mübalağa ile yardım edici iki avretler. Yani iki bayanın, iki kadının yaptıkları yardım eyleminde abartılı yardım ettiklerini ifade eder. Nasaratun mübalağa ismi fail cem' üç ve daha fazla çoğulu ifade eder. Müennes kadındır, bayandır. Manası Nassaratun kelimesi Osmanlıca anlamı şudur: mübalağa ile yardım edici cem'i avretler. Yani cemi kadınlar, yani üç ve daha fazla kadının yaptıkları yardım eyleminde çokça yardım ettiklerini, abartılı olduklarını ifade eder. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir. Bir başka derste bir arada olma dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.